Aysel Hanım Serkan Bey'e, damadına böbreğini bağışladı. Biz de bugün itibariyle hastalarımızı taburcu ettik. Sağlığına kavuşturdu. Ona yeni bir hayat, diyalizsiz bir hayat bağışladı. Onu eşine ve güzel evladına bağışladı. İnşallah bundan sonraki hayatları daha güzel geçer, daha mutlu geçer. Son dönem böbrek yetmezliğine girmiş hastanın seçenekleri kısıtlı. Ya diyalize girecek, ya canlıdan nakil veya kadavradan nakil olacak. Diyalizde iki şekilde olabiliyor. Hemodiyaliz veya periton diyalizi şeklinde olabiliyor. Şanslı hastalarımızda da nakil yapabiliyoruz. Hastamız periton diyalizine girmekteydi ve periton diyalizi tedavisi almaktaydı. Fakat şanslı, nispeten şanslı kayınvalidesi böbreğini verdi ve biz naklini gerçekleştirdik. Bugün de hastamız taburcu oldu. Böbrek nakli yaptığımız hastalarda genelde annesi, babası, kız kardeşleri veya eşi vermekte. Ama kayınvalidesinden böbrek alıp veya kayınvalidesinin böbrek verdiği hasta sayısı %1'in altındadır. Çok görmeyiz biz. Damadını seven bir kayınvalidesi böbreğini bağışlayarak ona hayatını yeniden bağışladı diyebiliriz.
Yaklaşık 4 senedir böbrekle ilgili takip ediliyorum. İşte son dönemde iyice şey yapmaya başladım ve diyaliz tedavisi görmeye başladım. Kayınvalidem bana böbrek bağışlaması çok büyük bir olay yani. Hayatımı bana geri verdi kayınvalidem olarak. Tabii ki iyi. Hani zaten hani aramız iyi olmasa böyle bir şeye kimse girişmez. Çok mutluyum şu anda. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi diyaliz, ben her gün diyalize giriyordum. Yani her akşam bir makineye bağlanıyorsunuz. Ve işte 8 saat o makineye bağlı yaşıyorsunuz. Bir yere gidemezsiniz, bir şey yapamazsınız. Şu an özgürlüğümü geri kazandım.
Bu imkanları tanıdıkları için devletimizi yüz bin kerelerce şükürler olsun. Ve Eskişehir Osman Gazi Tıp Fakültesini binlerce kez şükürler olsun. Ve Allah'ın bizi ilgilenen hocamız Mehmet Kılıç hocamıza, ondan sonra Sultan hocamıza ve yardımcılarına yüz bin kereler teşekkür olsun. Allah'ım bir evimde bulamadım ben böyle bir huzur, böyle bir şey veya ameliyatta veya şeyde yoğun bakımda çok ilgilendiler. Korkmasınlar. Ve Allah razı olsun hocalarımız ve şeylerimiz saçımın telinden, teninden Telinden ve ayaklarımın tırnaklarını kadar incelediler. Veya çok memnunum. Hiç de korkmadım. Hiç iş yapmadım. Ama yani duyarlı olsunlar, duyarsız olmasınlar. Organ bekleyen hastalarımız var. Lütfen onları bağış yapsınlar. Böyle bir karara benim damadım çünkü makine bağlanıyordu. Ve onu gördüğüm için çok iş yaptım, yani etkilendim. Ve ben düşündüm ki benim saniyemde ve dakikamda ne olacağım belli değil. Eğer benim organım uyarsa ben vereyim dedim. Yani gönüllü, işe isteyerek yani canımdan iş ederek yani verdim. Hocalarımız, doktorlarımız daha verene daha da çok ince işe yapıyorlar, önem veriyorlar. Bana sakın işe hiç korkmasınlar yani. Çok memnunum yani.
Yaklaşık 1,5 senedir zor bir süreçten geçiyorduk. Eşimin makineye bağlanması hepimizi üzen bir durumdu. Annemin duyarlılığı sayesinde eşim sağlığına kavuştu. Yaptığı erdemli hareket asla yani kelimelerle telafi edilemez. Ona çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var. Herkes organ bağışında bulunsun. Bu cesaret örneğini inşallah annem gibi örnek gösteren birçok insan çıkar. Ona sonsuz teşekkür ediyoruz. Küçük bebeğimiz de var. O da babasına, sağlıklı bir babasına kavuştu. İnşallah daha huzurlu, mutlu bir günlerimiz olur. Sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendi evimizde hissettirdiler. Sayın Mehmet Kılıç hocamıza, Sayın Nefroloji uzmanı Sultan Hoca'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Her şey çok iyi gitti. İnşallah bundan sonra da iyidir. Organ bağışı hayat kurtarır. Cesaretli olsunlar. Sağlık çok önemli bir durum. Her şeyden çok önemli. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Organ nakli bir ekip işi. Hastalarına sağlığa kavuşturmak da bir ekip işi. Gerek böbrek nakli gerek karaciğer nakli için personelinden organ nakil koordinatörüne, nefroloji hocalarımızdan cerrahi ekibe kadar hemşire arkadaşlarımıza ve diğer doktor arkadaşlarımıza ve bu işi destekleyen diğer sağlık çalışanlarına, idareye kadar, bakanlığa kadar bir ekip işi aslında.